Merhaba arkadaşlar, Aydınlanma ve Gölge dersimizin dördüncüsünü yapıyoruz bugün. Düzlem aynalardayız. Düzlem aynada noktasal bir cismin görülebilmesi için o noktadan gözümüze en az iki ışın gelmelidir. Örneğin diyelim ki burada düzlem aynamız var. En az iki tane ışın göndermeliyiz. Aşağıdaki şekilde düzlem ayna önündeki O noktasal cismini ele alalım. Noktasal cisimden çıkan ışınlar yansıma sonucu dağılmaya uğrar. Dağılan ışınlar göze ulaştığında göz bu ışınların ayna arkasında O üssü noktasında geliyormuş gibi algılar. Dolayısıyla O noktasal cisminin O üssü noktasında görür. Şimdi bu noktadan ışınlar çizdiğimiz zaman burada geri yansımaları ve bunların burada normal çizdiğimiz zaman düzleme normalin uzantıları arkasında bir O üssü noktası varmış gibi O üssü noktasında toplanır. Göz buradan bakıyor. Burada baktığımız için biz cismi oradaymış gibi görürüz. Buradaki D1 ve D2 birbirine eşittir ve aynı mesafededir. Düzlem ayna görevi gören göl yüzeyinde oluşan dağın görüntüsü de buna örnek olarak verilir. Cisim ile görüntü ayna düzlemine göre simetriktir. Her zaman için bu böyledir. Burayla B ve B üssü arasındaki mesafe birbirine eşittir. Cismin buradaki A noktasına ve A üssü noktasındaki şu mesafeler birbirine eşittir. Alt uçlarındaki mesafeler birbirine eşittir. Cismimiz bu olduğu için bunun her iki ucundan ışınlar gönderdiğimiz zaman istediğimiz kadar ışın gönderip oradaki cismin görüntüsünü ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Düzlem aynada oluşan görüntünün özellikleri, bu bizim için önemlidir. Görüntü sanal yani zahiridir. Görüntü ve cisim ayna düzlemine göre simetriktir. Bunu söyledik. Görüntü ve cisim ayna düzlemine göre simetriktir. Görüntü cisme göre düzdür. Görüntü cisim ile aynı boydadır. Bunlar çok önemli özellikler. Görüntü sanal, görüntü ve cisim ayna düzlemine göre simetriktir. Görüntü cisme göre düzdür. Görüntü cisim ile aynı boydadır. Bunlar önemli özelliklerdir. Bazen sınavda bununla ilgili sadece bu maddeleri kapsayan sorular da sorulur. Tüm optik düzeneklerde görüntü sanal veya gerçektir.
Sanal görüntüyü neye söylüyoruz? Cismin bir noktasından çıkan ışınların yansıma veya kırılma sonucunda uzantılarının kesiştiği yere görünen görüntüdür. Gerçek görüntü ise cismin bir noktasından çıkan ışınların yansıma veya kırılma sonucunda birbirine yaklaşarak kesişmesi sonucu oluşturdukları görüntüdür. Şimdi düzlem aynaya bakıyoruz. Düzlem aynada birbirine dik olan iki duvardan birinde dijital numaratör, diğerinde de şekildeki gibi düzlem ayna asılıdır. Düzlem aynaya bakan gözlemci dijital numaratörün görüntüsünde hangi sayıyı okur? Cisim ile görüntüsü ayna düzlemine göre simetriktir demiştik. Şimdi buraya aynayı koyduğumuza göre bu tarafta oluşacak görüntü simetrik olduğu zaman o zaman bunun aynı biçimde 5'i ve 2'yi diğer tarafta da oluşturacaktır. Ve aynı mesafede oluşturacağı için bunun buradaki oluşması, biz burada eğer birim olarak sayarsak, diyelim ki şunun tam görüntüsünün oluşması için 1, 2, 3 kare ve burada da aynı şekilde daha önce bunu göreceğiz, sonra 2'yi göreceğiz ama aynı biçimde göreceğiz. Sayıların ayna düzlemine göre simetrisi alındığında sayının yine aynı sayı olarak okunduğu ne olur? Görülür. Şimdi dördüncü örneğimize baktığımız zaman dik kesiti görülen düzlem aynanın önüne konulan dairesel levhanın aynadaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada bir aynamız var. Burada bir dairesel levhamız var. Birim kareler özdeştir. Şimdi burada baktığımız zaman önce simetrisi alınır. Biz bunu aldığımız zaman şuraya bir simetrisini koymamız gerekir. Yani şuradan bir simetrisini alacak olursak şöyle bir simetrisi konur. Evet. Şimdi böyle koyduğumuz zaman şurası daha koyuysa o zaman şurası daha koyu olacak. Buralarda iki kare açıksa burası da açık olacak ama şurası daha koyu olacaktır. O zaman biz nasıl göreceğiz? C seçeneğindeki gibi göreceğiz. Doğru cevap C seçeneğidir. Beşinci soruya baktığımız zaman düzlem ayna şekildeki gibi masa düzlemine dik yerleştirilmiştir. Şöyle bir masa düşünün. Şuraya aynanın konduğunu düşünün. Ve masanın üzerinde de rakamlar var.
Bir kişi düzlem aynaya baktığında masa üzerindeki dijital saatin gösterdiğini aşağıdakilerden hangisi gibi görür? Şimdi ne demiştik? Masa düzleminin düzlem aynaya göre simetrisi alınacak. O zaman biz nasıl göreceğiz? Simetrisi alındığı zaman şunun şöyle kalktığını düşünün. Yine sıfır aynı yerde gözükecek. Sıfır aynı şekilde görecek. Bunu böyle yaptığımız zaman buraya 2 gösterecek. Buraya baktığımız zaman da 2 olacak. Burası 5 olacak. 5, 2, 0, 2 şeklinde gösterilecek. Yani 5, 2, 0, 2, yani A seçeneğinde gördüğümüz gibi. 6. soruya bakalım. Burada cisimlerin düzlem aynalardaki görüntüsü ve özellikleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor burada. Şimdi cisim ile görüntüsü birbirine göre düzdür diyor. Görüntü daima sanaldır diyor. Cisim ile görüntüsünün boyları birbirine eşittir diyor. Bu cisim ile görüntüsünün boyları birbirine eşittir. Doğru mu? Doğru. Görüntü daima sanaldır. Doğru. Cisim ile görüntüsü birbirine göre düzdür. Yani simetriktir. O zaman üçü de doğru mu? Doğru. Doğru cevap E seçeneği. Şimdi görüş alanına bakalım. Çünkü nasıl gördüğümüzle ilgili. Düzlem aynaya bakan gözlemcinin ayna yardımı ile görebildiği bölgeye ne denir? Görüş alanı diyoruz. Burada göz var. Yani buradan bakıyoruz. Ayna burada. Aynadan bir ışın çizdiğimiz zaman böyle bir yansıma olacak. Ve ikinci ışını, çünkü aynanın her iki ucuna göndereceğiz. Gördüğümüz zaman ışın buradan ne olacaktır? Yansıyacaktır. O zaman bizim görüş alanımız neresi olacaktır? Burası olacaktır. Her zaman ışının aynaya dokunduğu noktadaki dik açısı normalini belirliyoruz. Burada da normalini belirliyoruz. Ve iki ışının, yansıyan ışınların oluşturduğu alan bizim neyimizdir? Görüş alanımızdır. Göz noktasal ışık kaynağı gibi düşünülür. Çünkü gözden çıkan iki ışını Bizim ekranın her iki tarafına gönderdik ve onların yansımalarına bakıyoruz. Yansımaları sonucunda bir alan oluşturduk. Ve burada göz ışık kaynağı gibi, çünkü ışık kaynağında da görüntü oluşturmak için aynı şekilde yapıyorduk. Kaynaktan çıkıp düzlem aynada yansıyan ışınların aydınlattığı bölge şekilde görülen görüş alanıdır. Demek ki kaynaktan gönderdiğimiz temel ışınların yansıyan ışın bölümünde oluşturduğu bizim neyimizdir? Görüş alanımızdır. Şimdi buradan bakıyoruz. Göz nereden bakıyor? Buradan bakıyor. Aynamız nerede? Ayna burada. O zaman demek ki iki tane ışın göndereceğiz. Birinci ışınımız böyle olacak. İkinci ışınımız böyle olacak. Ve bu dokunduğun orada normallerini çizersek bunun yansıması ve bunun yansıması bu şekilde oluyor. O zaman görüş alanı nedir? Budur. Bu ışınların, yansıyan ışınların uzantılarını getirdiğimiz zaman arkada bir Y üssü noktasında buluşacaklar. Aslında şunları biz uzatırsak, bu yansıyan ışınları şöyle uzatırsak şurada bir noktadan şuradaki ekrana göre de simetrisinden zaten görebilirsiniz. Gözlemcinin bulunduğu noktanın aynaya göre simetrisi alınır. Hemen hemen aynı şeyi yaptık. Daha sonra bu noktadan ayna kenarlarına çizilen doğruların ayna önünde sınırladığı bölge ne olur? Görüş alanı olur. Unutmamamız gereken şey şu: yansıyan ışınların oluşturduğu alan bizim için neydi? Görüş alanıydı. Şimdi ayakta duran, bu önemli bir şey. Genelde sınavlarda ya bir kişi konur ya da ağaç konur ya da bir cisim konur ve o cismin üzerinden sorular sorulur. Ayakta duran bir kişinin kullanacağı düşeyde duran düzlem aynada kendisini tamamen görebilmesi için bu aynanın konumu ve boyu nasıl olmalıdır? Sorunun cevabı için yandaki çizimi incelediğimizde aşağıdaki sonuçlara ulaşıyoruz. Şimdi buradaki kişi kendisine bakıyor. Biz neyi biliyoruz? Bizim bildiğimiz bir şey var. Şu mesafenin şu mesafeye eşit olması gerekir. Cisim kendimiz. O zaman bir ışın göndereceğiz. Sonra bu ışınların şöyle yansıdığını düşüneceğiz. Şöyle yansıdığını düşüneceğiz. O zaman baktığımız zaman ne görürüz? 1. Aynanın boyu en küçük kişinin boyunun yarısı olmalıdır. Demek ki aynanın boyu en küçük kişinin boyunun yarısı olmalıdır. Kişinin boyu H1 artı H2, yani H1 ve H2. O zaman nedir? Kişinin boyu H1 artı H2 olacak. Aynanın boyu da H1 bölü 2, H2 bölü 2 yani H1 artı H2'nin yarısı olmalıdır. Ayna alt ucu kişinin göz hizası ile yer arasındaki düşey mesafenin tam orta noktasında olacak şekilde düşey olarak konumlanmalıdır. Yani şu noktayı söylüyoruz. Kişi ile ayna arasındaki yatay mesafenin değişimi kişinin vücudunda gördüğü bölgenin büyüklüğünü ne yapmaz? Etkilemez. Bunlar önemli sonuçlardır. Şimdi bir örnekle bunları görelim. 7. örneğimize baktığımız zaman düzlem ayna var. G noktasından kendisi ile aynı düzlemde olan düzlem aynaya bakan gözlemci. Yani gözlemci nerede? G'de. K, L, M noktasal cisimlerinden hangilerini görebilir? Birim kareler özdeştir yine. Şimdi buradan baktığımız zaman G'deki bakan kişi, şimdi buraya baktığına göre bir birimse burada da ne olacaktır? G üssü olacaktır, değil mi? Şimdi G üssünden buradan ışın geldi ve yansıdı. Çünkü dik geliyorsa dik yansır. Bir de şuraya gönderdiğimizi düşünelim. Oradan da şöyle bir yansıma olacaktır. O zaman bizim böyle düşündüğümüz zaman üçünü de görür, değil mi? Hangilerini görebilir dedik? Üçünü de görebiliyor. Çünkü hepsi görüş alanının neresinde kalıyor? İçinde kalıyor. Çünkü şu bölgede kalıyor. Bir ışın gönderdik, kendi üzerine kapandı. Diğer ışını gönderdik aynanın diğer ucuna. O aynanın ucu da burada kaldı. K, L, M noktaları da görüş alanının içinde kaldı. O zaman ne diyoruz? Bütün noktaları görür. Yani E seçeneğidir. 8. soruya baktığımız zaman düzlem aynaya şekilde belirtilen noktalardan bakan G1, G2, G3 gözlemcilerinden hangileri KL duvarının tamamını görebilir diyor. Şimdi burada baktığımız zaman G1, şimdi 1, 2, Şimdi buraya baktığımız zaman bu tür sorularda görülmek istenen duvarın üst ve alt ucundan düzlem aynaya üst ve alt uçlarına ışın gönderilir. Gönderdik. Yansıyan ışınların oluşturduğu alandan bakan her göz duvarın tamamını görebilir. G1 ve G2'den bakanlar görür. Doğru cevap C seçeneği. 9. soruya baktığımızda boyu 160 cm, göz hizasının yerden yüksekliği 150 cm olan bir öğrenci şekildeki gibi ayakta durmaktadır. Düz aynanın boyu buradadır. Kişinin boyu ve konumu verilen düz aynaya baktığında kendisinin tamamını görebilmesi için hangi basamağın üstünde duruyor olması gerekir? Basamaklar da böyle sıralanmış. Şimdi çocuğun yerden göz hizası 150 santimetre. Kişinin kendisini tamamen görebilmesi için aynanın alt ucu kişinin bulunduğu düzlemden göz ayak mesafesinin yarısı kadar, yani 75 santimetre olması lazım. Kişi K basamağına çıkarsa bu koşul sağlanmış olur. Çünkü burası ne olur? Buraya çıktığı zaman aradaki mesafe 150 olur. Yarısını aldığımız zaman 75 santimetre sağlanmış olur. Doğru cevap nedir? A'dır. Küresel aynalar. Bu da önemli bir konumuz yine. Günlük hayatımızda nadir karşılaştığımız ayna türüdür. Aralarındaki dikiz aynaları, arabalardaki dikiz aynaları, makyaj aynaları, garaj çıkışı, yol gözleme aynaları, küresel aynalara örnek verilebilir. Bir küre parçasının iç yüzeyi yansıtıcı ise çukur ayna, dış yüzeyi yansıtıcı ise tümsek ayna adını alır. Şimdi burada bir aynamız var. Bu nedir? Bir çukur aynadır. Buradaki aynamız ise nedir? Bir tümsek aynadır. Şimdi bu tür aynalarda en önemli şey şudur. Biz Böyle iki tane ışın göndeririz ve o ışınları aynadan geçirerek, burada önemli olan kaynağın nereye konduğu ve nereye koyduğumuzda hangi ışınların nereden geçeceğini bulabiliriz. Burası merkezdir, burası da odak noktasıdır. R bizim aynanın yarı çapıdır. T bizim tepe noktamızdır. F odak noktamızdır, odak uzaklığıdır. Bunlar aynı şey tümsek ayna için de geçerlidir. Sadece tümsek ayna ve çukur ayna arasındaki farklardan her zaman için F, yani odak uzaklığının aynanın yarıçapının yarısına eşit olması gerekir. Bunu unutmayacağız. Yani buradaki odak uzaklığı dediğimiz odağın merkeze olan uzaklığını kastediyoruz. Yani tepe noktasıyla tepe noktasından merkeze 2F vardır. Bu da her ikisinin orta noktasına denk gelir. Buradan gönderdiğimiz ışınlar, asal eksene paralel olarak gönderdiğimiz ışınlar odak noktasından geçer. Her ikisi de geçer ve sonuçta bu ışınların yansıdıkları noktalarda görüntüler oluştururuz. Tümsek aynalarda ise yine aynı şekilde asal eksene paralel gelen ışınların görüntüleri yansıyanlı odak noktasından geçecek şekilde gelir. Bunlar da yine böyle geldi. Yansıma açısını birleştirdiğimiz zaman odak noktasından geçmesi gerekir. Çukur ayna için söylediğimiz bütün birimler tümsek ayna için de geçerlidir. Şimdi çukur aynaya paralel gelen ışın, çukur aynaya paralel gelen ışın demek ki yansıdıktan sonra odak ekseninde kesişerek şekildeki yoluna devam eder. Her zaman için paralel gelen ışınlar geçerken o oluşturdukları nokta nedir? O aynanın odak noktasını oluşturur. Burada da tümsek aynaya paralel gelen ışın demek ki yansıdıktan sonra uzantıları odak ekseninde kesişecek şekilde yoluna devam eder. Yine bunların yine odak düzleminde üst üste gelirler. Arkadaşlar bununla ilgili örnekleri bir sonraki ders yapacağız. İyi çalışmalar.